Evet efendim, programımıza bitki bilimleri uzmanı Recep Dağıstanlı ile devam ediyoruz. Malum hocam, hoş geldiniz. Gündemimiz malum koronavirüs.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim. Evet, yani her yerde tabii ki bu konu konuşuluyor. Hani koronavirüsle ilgili şimdi ben burada yorum yapsam doğru da olmayacaktır. Sonuçta Sağlık Bakanlığı konuyla ilgili tüm açıklamalarını yapıyor ve değerli hocalarımız da bu konuyla ilgili tüm çalışmalar yapılıyor ve çok planlı, programlı ve stratejik olarak da gidiyor. Belki tabii kişisel kanaatim.
Hı hı.
Ancak bizler ne söyleyebiliriz? Nasıl evde rahat bunu yaşayabilir? Nasıl gidebilir? Sonuçta bu bilimsel bir konu. Hurafenin olmaması gereken bir konu ve kesinlikle e, Sağlık Bakanlığı'nın denetimi altında zaten her şey bana göre çok da Türkiye'de güzel gitmekte olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Benim kişisel kanaatim, dünyayı düşündüğümüz zaman bence her şey çok güzel gidiyor. Daha da kısa sürede çözümler üretilecektir diye düşünüyorum tabii ki ben de.
İnşallah diyelim hocam. Peki hocam, bizim üzerimize düşen şeyler, evet önlemlerimizi aldık ama evlerimizin mutfağında özellikle bağışıklığımızı güçlendirmek adına neler yapabiliriz?
İnşallah, inşallah.
Çünkü sosyal medyada da bununla ilgili çok fazla bilgi kirliliği de var.
Şimdi şöyle, bu gene belki aynı şeyleri tekrarlayacağım ama zaten Sağlık Bakanlığı ve devlet kurumları bu konuda hijyen konusunda çok güzel açıklamalar yaptı.
Hı hı.
Birçok doktorumuz, e, sağlık görevlisi bunu açıklamalar yaptı. Bu konular zaten olmazsa olmaz. Bu konu üzerinden konuşulacak bir konu yok.
Hı hı.
Ama hani evde biz neler yapabiliriz? Yani bu verilen talimatlara ek olarak evde neler yapılabilir? Bunu konuşabiliriz. Bu konu hijyeni geçtikten sonra o zaten her zaman sorgusuz sualsiz. En basit hani evde neler yapılır? Limon faktörü zaten bilinmekte. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Doğada çok panzehir yok. Bunlardan en büyük, dünyanın en büyük panzehiri biliyorsunuz birinci sırada sarımsak. En büyük panzehir bu, anlamı şu. Yani bir panzehir dünyadaki bütün olabilecek bakteri ve virüslere karşı mücadele edebilir. Edebilme gücü var tabii, tek başına değil. Yani birleşmek lazım. Nedir? Panzehirler. Soğandır, yoğurttur. Yoğurt mesela bir panzehirdir aslında.
Hı hı.
Tereyağı bir panzehirdir. İşte nedir? Basit kekik. Mesela kekik gerçekten kötü huylu hücrelerle mücadele eder ama hani bunu tek başına bunları ben yerim, her şeyle başa çıkarım diye düşünürsen o bir kaos olur, o bir yanlış olur. Şöyle olur ancak kurallara uyduktan sonra bunlar size destek olacak. Bunlar size yardımcı olacak. Yani kısaca fazla böyle pazarda, pazara çıktığınızda zaten siz bunları bulursunuz. Bunlar için özel bir şey almanızı gerektiren bir durum yok zaten yani.
Hı hı.
Peki hocam, e, özellikle e, bağışıklık sistemi zayıf olanlar, bunun yani bağışıklık sistemi zayıflığıyla ilgili neler yapabilirler?
Bağışıklık sistemini güçlendiren birinci sırada tabii ki hastamız diyabet hastası değil, hipertansiyon hastası değil diye olmadığı sürece kemik, kemiğin iliği, kemik suyu çorbası değil.
Kronik bir hastalığı yoksa. Hı hı. Hı. Çocuklarımıza verdiğimiz.
Kemik iliği. Bakın kemik iliği ile kemik suyunu karıştırmayalım. Kemik kaynatılır, kemik suyu olur.
Hı hı.
Kemiği parçalanır, içinden çıkar kemik iliği olur.
Hı hı.
Bu kemik iliği farklıdır.
Hı hı.
Kemik iliğinin yenilmesi bağışıklık sistemini yükseltir. Bu birincisi. İkincisi hepimizin bildiği Anadolu'da siyah çekirdekli biliyorsunuz üzüm var. Onu hepimiz biliyoruz.
Üzüm.
E yani söylememize gerek yok.
Antioksidan.
Herkes biliniyor özellikle. Her yerde satılmakta. Efendim nar keza aynı özelliklere sahip.
Hı hı.
Hurma, acve hurması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hurması diye geçer. Gerçekten en çok değerlidir tabii ki.
Hı hı.
E, onun haricinde bizler kekik söylüyoruz her zaman. Kekik bağışıklığı çok güçlendirir. Karabiber keza o da güçlendirici özel.
Yani bunları nasıl tüketelim hocam? Yani yemeklerde, sofralarımızda mı kullanalım?
Aslında bu soruların cevaplarını hepsi anneannelerde, babaannelerimizde.
Var.
Yani söylesiniz hani tarhana çorbası yaparız, içine kekik koyarsın, nane koyarsın, biraz karabiber koyarsın.
Hı hı.
Çoğu kişi hastalandığında kendine çorba yaptırır hemen. Tavuk suyu çorbası yapın bana. İçine biraz kekik, karabiber, nane, biraz sirke, biraz sarımsak. Onu içer ben iyileştim der. Ben öyle çok tanıdığım e, büyüğümüz vardır. Sadece onları yediğinde kendine iyi geldi. Tabii biraz psikolojik etkileri de var tabii ki. Ama her ne yaparsak yapalım biz tıptan uzaklaşmayalım. Tamam bunları yapsınlar.
Alternatif olarak evlerimizde bunlara.
Yani bunlar desteklerim. Alternatif kelimesi de yanlış olur.
Hı hı.
Alternatif bile yanlış. Bu destek sadece. Çünkü hani o safha geldiği zaman gecenin saat ikide hastalandığında e bunları mı yiyeyim diyorsun, hastaneye mi gidiyorsun?
Tabii hastaneye gidiyoruz.
Hastaneye gidiyorsun. Ben de olsam hastaneye giderim. <laughs> O yüzden dolayı alternatif deyip yanlış bir girişim olmamalı.
Hı hı.
Doğrusu kesinlikle destek olaraktan tabii ki kemik iliği anlattıklarımız büyük fayda sağlayacaktır mutlaka.
Hı hı. Bir yandan da hocam sosyal medyamdan gelen sorulara bakıyorum. Ee, zencefil ve çörek otunu da çok sormuşlar. Çörek otu yağı.
Efendim şimdi saysak yüz tane sayarız. Olmazsa olmaz. Ben yukarıdan birinci sıradan aşağı doğru iniyorum.
Hı hı.
Şimdi şuna benziyor efendim. Bir kişiye ye, şunu ye desek, en ta, en değerli tatlı ye desek. Şimdi pekmez mi diyelim, reçel mi diyelim yoksa bal mı diyelim? Tabii bal diyeceğiz.
Hı hı.
Ben birinci sıradakini söylüyorum. Alta iki, üç, dört diye iner. Hani zencefil falan aşağı iner ama ondan hepsinden daha değerlisi çam sakızı var. Bütün kötü huylu hücrelerle mücadele.
Hı, çam sakızı.
Yani şimdi zencefili falan bu tarafa koyduğunuz zaman kekiğin sıralamasına giremezler onlar. Kekik en üstte duruyor. Onun altında çam sakızı duruyor. Onun altında ısırgan duruyor.
Hı hı.
Sinirli yaprak duruyor. Civan perçemi duruyor. Bakın daha sıralamaya girmedi kimse. Yani evet onlar faydalı, yanlış olmasın. Tabii ki çok faydalı ama gerçekten bu bizim Anadolu halkının genetiğine, Anadolu halkının Orta Asya'dan gelen bu ırkın genetiğine, annesine, baba. Hani şimdi soruyorsun, senin deden zencefil yedi mi? Yemedi ki.
Yani bu avokado yedim, onu da yemedi. <laughs> E senin deden yememiş, sen niye yemekle uğraşıyorsun? Ye tabii ki, yiyebilirsin. Damak tadıdır vesairedir. Ama gerçek anlamda şu hani bir hastalıkla, bir bağışıklıkla uğraşıyorsun. Avokado ye, ananas ye ama senin deden yemedi. Senin dedenin genetiğinde bu yok. Sen genetiğin, çünkü senin kendi bağışıklık deyince ne anlıyoruz? Dedelerden, atalardan kalma. Aynı hastalık on kişiye vuruyor. Bir tanesine hiçbir şey olmuyor. Neden? İşte bu bağışıklık. İşte bağışıklık işte bu.
Bağışıklıkla alakalı.
Yani te atalardan, dedelerden, geçmişten kalan vücudun sağlamlığı, yedikleri, içtikleri doğal gıdalar uzatabiliriz. Onlar mutlaka faydalı ama sıralama da yok.
<laughs> Peki hocam, e, özellikle konuştuk yani bağışıklığımızı güçlendirici gıdalar için ama özellikle bağışıklık sistemimizi çökertecek gıdalar var mı?
Tabii, tabii. İşte bu da o soru kadar bu soru daha değerli. Birinci seviyede tüm şeker türevleri. Yani yapay şekerler, hı hı. yapay gıdalar. Şimdi ben ağzımdan bir şey çıkacak diyecekler ki aa bak iyi olursa Allah'tan, kötü olursa Recep Hoca'dan, standart hareket. Onun için <laughs> genel olarak konuşuyoruz tabii ki. Yapay, tüm yapay gıdalar, tüm yapay şekerlemeler vücut için zararlı. Bunu söylemeye gerek yok. En büyük zararlardan bir tanesi nedir? Bir kişinin büyük abdestine az gitmesidir. Yani sağlıklı bir insan günde iki kere gitse uygundur. Ama birisi bir hastalık geçiriyorsa bunu minimum üç kere geçirmeli ki vücut toksin tutmasın.
Hı hı.
Yani idrar pH seviyesi sekiz olsun ki yani altmış kiloluk bir insan iki litre suyu koy, içine yarım ya da bir limon sıkar. Tansiyonuna göre ne olur? Yani ağızdan başlarsın, böbrek, mesane, rahim, yumurta aşağı kadar her şey tertemiz olur. Yani bilinçli bir şekilde gidilirse sorunların tamamı çözülür zaten. Ya böyle çok karışık bir yapı değil bu yapı aslında.
Hocamla sohbetimize devam edeceğiz ama ben özellikle izleyicilerimize de hatırlatmak istiyorum. Efendim e, sorularınız varsa lütfen altta geçen WhatsApp numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk dört dört yüz yetmiş iki sıfır üç altmış ikiye yazın. Ben de sizler için burada konuklarıma bütün sorularınızı iletiyor olacağım. Hocam e, bağışıklık sistemimizi evet çökertecek gıdalar üzerine de konuştuk. Peki bizim bağışıklık sistemimizde özellikle yanlış bildiğimiz şeyler var mı? O yanlış bildiğimiz şeyler neler?
Şimdi bağışıklık sistemiyle ilgili anlatıldığı zaman bu çok bilimsel bir konu. Yani burada lökosit, yani vücudumuzda lökosit denilen hücre bağışıklık sistemimizdedir. Şimdi onu kolay kolay yukarı çıkarabilecek çok şey yok, çok gıda yok. Yani vücuttaki lökositlerin, trombositlerin, eritrositlerin yani dengelenmesi biraz zordur. Onların kendi gıdaları var kendilerine ait.
Hı hı.
Bizler yani geçmişten bugün günümüze kadar ya bakıyorsunuz çok hipertansiyon hastası çok, tabii diyabet, bunlar tıbbi konular ve tıbbi olaraktan bunun tedavileri vesaire yapılır. Ama insan sağlıklı yaşayabilmek, kendinden sonraki nesillere, sonuçta siz hastaysanız çocuğunuzda da hasta olma riski olacak. O zaman siz önce kendinize bakmak zorundasınız. Bizler bize neyi unutturdular? Biz bir kere köylerden alışveriş yapmayı, köylüden alışveriş yapmayı unuttuk. Hepimiz turşuya, turşuya A dedik. Ondan sonra burada biz yani yanlış oldu, tereyağını unuttuk. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadislerinde diyor ki ineğin sütü şifa.
Hı hı.
Yağı deva, eti derttir. Onun derdini terbiye ediniz diyor. Yani nedir terbiye?
Hı hı.
Sarımsak, sirke, kekikle terbiye ediniz diyor. Ama biz tereyağı unutturdular bize. Sorunun bakın işte bakın nasıl bir yanlışlık başladı. Ne kadar zaman bakın yeni şu son on beş yirmi seneden beri biraz yani yapılan şeyler e, bilim adamlarının açıklamalarıyla birazcık biraz top biraz döndük tabii bu
Biraz organik gıdaya döndük aslında. Sadece tereyağını kendimiz yapmıyoruz hocam.
yani mesela yoğurt suyu, yoğurt suyu mesela tüm kadınların en basit bir şey söyleyeyim.
Alı- alıyoruz biraz.
Kadınlarda hepsinde miyom birçok şey vardır. Böbrekte taş mı var?
Hı hı.
Kum mu var? Yoğurt suyu içen bir insan ama nasıl içeceksin? Şimdi söylüyor. doksan kilo bir bardak içtim diyor. Ya akıl var, mantık var. doksan kilo bir bardak olur mu? doksan kilo üç bardak içeceksin.
Yani önlem olması açısından değil mi hocam bunlardan?
Tabii tabii temiz ama yok. Ama şöyle bir şey var.
Herkes de sonuçta etkileri farklı ama.
Yoğurt suyunu ne ben imal ediyorum ne siz ne tereyağı imal edeceğiz biz.
Hı hı.
Yani yoğurt suyu ne kadar vücutta toksin, kötü huylu hücre, idrar yollarında, mesane rahimi hepsi o temizlemede etkin rol oynar. Ama nasıl? Tıbbi tedavinde beraber. Ya doktorun sana reçeteni yazmıştır.
Hı hı.
Onu alırsın. Akşamleyin de yoğurt suyunu içersin. Tedavin üç ayda bitecekken daha kısalır veya daha ağrısız atlatırsın sen bu sorunu.
Hı hı.
Yani bunları bilmek önemli. Sadece hani aslında bunları ben söylemiyorum ki. Bunlar yüzyıllardan beri Anadolu'da var.
Konuşuluyor, biliniyor.
Orta Asya'dan gelen şeyler bunlar. Bunların hiç ne tereyağı biz ne şey biz bir üretici miyiz biz? Değiliz ama yani bunların hepsi sağlık açısından çok çok faydalı. Birazcık birazcık geçmişe doğru dönmek lazım. Biraz atalarımız ne yapmış diye düşünmek lazım.
Neler yapmış? Bakmamız gerekiyor.
Evet.
Biraz dediniz yoğurt suyunu evlerimizden, salç, e, turşuyu ve e, bir şey daha söylediniz hocam.
Yani mutlaka.
Tereyağını eksik etmeyin dediniz.
Ya tereyağı etmeyelim yani. Bunlar basit şeyler böyle aman aman her ailede.
Hı hı.
Ekonomisi de çok yüksek olan bir konu değil. Pazarda da satılmakta. Firmalar da satıyor. Çok da güzel her yerde de var. Yani elinin altında bunların hepsi yani. Aman aman bir şey değil ki, çok böyle ekonomisi insanları sarsacak bir konu değil ki bu konular zaten.
Hı hı. Peki hocam özellikle bu süreçte hep diyoruz ya kronik hastalığı olanlar özellikle dikkat etsinler ama bir taraftan da kanserle mücadele eden hastalar da var. Onlar ne yapacaklar?
Şimdi şu şekilde önce kronik konusunu cevap. Kronik hastalıkların tamamında olanlar birinci ilk kuralları bir kere büyük abdestine üç kere çıkmaya çalışsınlar.
Hı hı.
Bunu nasıl çıkabilirler? Sebze yiyebilirler. Sebze türleri.
Beslenmelerine, sularına dikkat etsinler.
Beslenme olmazsa doktor, doktoruna gider, doktor ona ilacını verir ve eczaneden neyse bunu halleder.
Hı hı.
İkincisi idrar pH seviyesini sekizde tutmanız lazım. Neden? İdrar pH seviyesi sekizin üstündeyse vücut toksin tutmaz.
Hı hı.
Vücutta bakteri üremez mi? Ya, tabii ki ürer ama hani en aza doğru inmiştir. Bu sayede ne olur? Bağışıklık sistemi daha güçlenir. Yani yediğin yemekten, içtiğin suya, aldığın nefese, tansiyonla, şeker, her şeye diyet, dikkat etmen lazım. Hani saldım çayıra Mevlam kayıra yaparsan o olmaz tabii. Yani doktor yazmış ilacı sana, sen bir içiyorsun bir içmiyorsun, öyle tedavi olmaz. Bunu yani nasıl yaptıysan düzgün yapacaksın.
Hı hı.
Ama bunu bitkilerde de keza öyle. Bitkiler çok yavaş hareket eder. Bitkilerin vücuda fayda sağlaması yavaştır.
Doğrudur ama uygun olmalı. Hurafeye yer bırakılmamalı. Yani kullandığın ilacın oradaki bitkinin birisiyle çakışma ihtimali olabilir. Önce bunu bir kere doktorundan teyit ettirmende fayda var.
Hı hı.
Yani her şey bilimsel olursa o zaman her şey çok kolay olur. Hurafe olursa tehlikeli olur. Yani ben çok önemli bir örnek vermek istiyorum. Geçenlerde bir derginin bir tanesinde böyle internet koymuşlar. Bir bitki koymuşlar. Kara hindibaydı. E, kansere iki günde çözüyor. Ya tamam, kara hindiba çok faydalı. Karaciğeri toksinlerden arındırır. Kadınların en iyi dostudur. Ödemlerini atar. Yüz şişlerinde romatoid artrit yapar. Burada sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama iki günde öldürür deyince bu külliyen yalan oldu. Onun ya öyle bir gücü yok ki. Sonunun mikrop öldürme gücü yok. Onun görevi vücuttan toksinleri atmaktır. İşte bu yanlış haberler sorunları başka yere getiriyor. Birisi iki günde çözüyor. Birisi sekiz günde, öbürü on beş günde.
Olan umutlanana oluyor değil mi hocam?
Hani şimdi onların hepsini birleştirirsek, bu kadar beş seneden beri yurt dışındaydım.
Hı hı.
Hepsini koysak kenara, bu bütün haberleri koydum kenara. Şimdi bunların hepsinden harman yapsak, o yazıların çıktığı illerde hastaneler dolu. E, için niye geçmiyor bu? Ha, değil mi yani? Mantık, düz mantık yapıyoruz. Yani sen bu dediğin bitkiyi o ildeki insanlar içsin, herkes iyileşsin. Niye, neden geçmiyor bu? Demek ki yanlış zaten, haber yanlış. Ya bu böyle bir sorun. Kanser hastalarıyla ilgili şu anda mevcut destek verdiğimiz, yardımcı olduğumuz, şu anda programlarına devam eden tüm hastalarda aynı şeyi söyledik.
Hı hı.
Şu andaki anlat diyorum ki ilk kural kabız kalma. İkinci kural idrar pH seviyeni yüksek tut. Yani altmış kiloysan iki litrenin içerisine bir yarım limon sık, tansiyonuna, diyabetine bak.
Hı hı.
Yani düşük tansiyonsa az sıkarsın. Bu neden? İdrar, idrar pH'in açılsın, vücut toksin tutmasın. doksan kiloysan üç litre koy. Onun içerisine bir tane limon sık. Yani ondan sonra yediğin işine dikkat et. Saatinde ye, geç kalma. Uyku düzenine dikkat et. Tansiyonuna dikkat et. Ateş.
Biraz daha kaliteli yaşam değil mi hocam?
Biraz yani bu şekilde bakıyorsunuz. Bu, bu programla birlikte, yani doktorunuzun verdiği programla birlikte destek programlarıyla hızlı ve seri bir şekilde tabii ki fayda sağlama ihtimali çok daha yüksektir tabii ki.
Biraz daha. Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Ne demek?
Ayaklarınıza sağlık verdiğiniz bilgiler için.
Estağfurullah, estağfurullah.